Söyleyeyim mi?
Oo, müdürüm ne haber?
İyiyim abi.
Yeni geldi daha.
Ne zaman yarın
Bugün.
Beklerim.
Kaç gibi?
Yarın sabah.
Yarın sabah kaç kişi müsait?
Tamam. Kaçta gelebilirsin?
Yarın sabah kaçta uygun olursunuz gelelim.
Saat 9 erken mi olur?
Ben
9.30 biraz erken olabilir.
Kaçta?
Nasılsınız başkanım, iyi misiniz? Sağ olun. Sizler de iyisiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Ha? Yok, ayakta. Ayakta.
Ve suyumuzu koruma temalı 33. Ayvalık Engelliler Kültür, Sanat ve Spor Etkinliklerine hoş geldiniz.
33 yıldır özellikle bu yıl tüm zorluklara rağmen her türlü imkansızlığa direnerek bu şenliği yaşatıyoruz. Biliyoruz ki ailelerimiz ve çocuklarımız yıl boyunca bugünü bekliyor. Bu buluşma yalnızca bir etkinlik değil, bir kavuşma, bir dayanışma, bir umut yenilenmesi. Eğitimde eşitlik her bir çocuğumuzun hakkıdır. Sağlık hizmetlerinde erişilebilirlik, rapor süreçlerinde kolaylık sağlanması bizim en temel ihtiyacımızdır. Sosyal yaşama tam katılım ancak engellerin kaldırılması ve erişilebilirlik ile mümkün olacaktır. Her zorlukta birbirimizin elinden tuttuk. Umutsuzluk anlarında birbirimize umut olduk.
33. Yılının yine Ayvalık'ta olmasının birlikte gururunu yaşıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, ben değerli ailem diyorum Sayın Kaymakamım. Çünkü her birisi benden biridir. Beraberiz. Derdime dertlenen, derde çözüm bulmak için gövdesini taşın altına koyan ailemdir. Ben bu nedenle değerli büyük ailem diyorum.
Değerli arkadaşlar, değerli kaymakamım, 33 yıldır dile kolay, 33 yıl bir evlat doğar, büyür, eğitimini alır, okur, evlenir, çocuk sahibi olur. İşte böyle uzun ömürlü bir Ayvalık etkinliği. Bazen şenlik, bazen etkinlik, bazen çalıştay deriz. Ama hepsinin içinde çalıştayın olduğunu, farkındalığın olduğunu, bütün engellilerle ilgili son yerlerde çıkan yönetmenliklerin, kanunların, yasaların burada vücut bulunduğu bir ilçe olduğunu asla unutmuyoruz. Bu nedenle geçmişte bugüne kadar burada görev yapan kaymakamlarımıza, emniyetimize, bütün belediye başkanlarımıza, Ayvalık halkına, komutanlarımıza engelliler adına şükranlarımı sunuyorum. Ancak bizim de şöyle bir talebimiz vardır. Engelli çocuklarımızın eğer sağlığı yerinde olsaydı onlar asker olur, gazi olurlardı. Emniyet olur, memleketlerini beklerlerdi.
Ayvalık'ımızda 33. kez düzenlenen Engelliler Kültür, Sanat ve Spor Etkinliklerinin açılışında sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Belediye Başkanımız Mesut Ergin, belediyemizin işleri için Ankara'da bulunuyorlar. Şenliğin diğer etkinliklerinde bizlerle olacaklar. Buradan sizlere selamlarını iletiyorum. Bu yılda engelleri birlikte aşalım diyerek yola çıktık. Çünkü bizler biliyoruz ki engeller bireylerin hayatında değil, onları kısıtlayan bakış açılarında, ön yargılarda ve imkan eksikliklerinde gizlidir. İşte bu anlayışla Ayvalık'ta engelsiz bir yaşamı hep birlikte inşa etmeye devam ediyoruz.
Engelli doğmak bir tercih değil. Hepimiz bir engelli olma adayıyız. O potansiyeli taşıyoruz. Yarın, hatta bir saat sonra üzücü bir kazayla bizler de engelli olabiliriz. Dolayısıyla engellilerin hayatlarını kolaylaştırmak, önlerindeki engelleri kaldırmak hepimizin bir vatandaşlık borcu. Bugün artık şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki engellilerin toplumsal yaşama katılması ve onların yaşam standartlarını yükseltmek devletler ve milletler için bir gelişmişlik ölçütü olmuştur.
Efendim, hakikaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti, benim de 25 yıllık mülki idare amirliğim var. Yapılan yasal düzenlemeleri şöyle dikkate aldığımızda çok ciddi aşamalar kat etmiştir. Özellikle engellilerimizin eğitimi ve tedavisi için kamu ve özel sağlık kuruluşlarının, eğitim kuruluşlarının açılması, bunlara destek verilmesi, engellilere yönelik istihdam alanında bazı yolların açılması, yine bakım ücreti adı altında ağır engelli olan vatandaşlarımıza sosyal devletin gereği olarak bakım ücretlerinin karşılanması ve birçok husus devletimiz tarafından yerine getirilmiştir. Federasyon başkanlarımızın, konfederasyon başkanlarımızın da işaret ettiği hususlar inşallah en kısa sürede de tahakkuk eder.
Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü Özel Çocuklar Eğitim Evi. Derneği. Çorum Özel Eğitime Muhtaç Spastik Zihinsel Engelli Çocukları Koruma Derneği. Engeller Derneği Merkezi Ayvalık. Zihinsel Engelli Çocukları Koruma Derneği. Eğitim ve Rehabilitasyon İstihdamı Derneği.
Devam edin, devam edin.
Amca! El Ele Çift Engeller Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi İstanbul.